Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Şehzadeler Derneği Başkanı ve Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Köroğlu, Mehterbaşı Süleyman Altuğ ve teknik personel Fatih Bedir'i makamında ağırladı. 473. Uluslararası Mesir Macunu Festivali'nde Mehter takımına vermiş olduğu destek ve katkılardan dolayı Başkan Ergün'e teşekkür etmek istediklerini ifade eden Köroğlu şöyle konuştu.
Mehterimize 4 yıldır vermiş olduğunuz büyük destek ve güçten dolayı başarısı için her türlü destek ve yardımınızdan dolayı teşekkür etmek istedik. Bu mesir sonrasında yorgunluğumuzu atarken arkadaşlarım çok büyük bir performans gösterdiler. Özellikle yapmış olduğumuz Manisa'ya hizmet noktasındaki güzel eserlerin açılışlarında ve kortej, mesir korteji yürüyüşünde Mesir'in saçım günü, ilk karma günü ve ilk sonunda da saçım gününde yapmış oldukları çok disiplinli ve başarılı çalışmaları bizi gururlandırdı. Basında da Şehzadeler Mehteri Mesir'e damgasını vurdu gibi ifadelerle yansıdığını gördüm. Bundan da çok gurur duydum. Bu gururumu, bu onuru sizlerle paylaşmak istedik. Mehter başım da bunu arzu ediyordu. Başkanımıza bir teşekkür ederim bize verdiği destekten dolayı dedi. Özellikle askeri bando ile birlikte o büyük topluluğu, o görkemli topluluğu, Çanakkale şehitlerini temsil eden yapmış olduğumuz o büyük eserin açılış gününde fevkalade bir icrala Çanakkale marşlarını çalmaları bütün Manisalıları çok mutlu etti, çok memnun etti. Türkiye çapında bir ilkti, yurdumuzda bir ilkti, görkemli bir olaydı.
Mehterbaşı Süleyman Altuğ da Şehzadeler Mehteri'nin başarısının arkasındaki en önemli gücün Belediye Başkanı Cengiz Ergün olduğunu belirterek kendilerini yalnız bırakmadıkları için teşekkür etti. Altuğ şunları söyledi.
Başkanımın izniyle çok teşekkür etmek istiyorum ekibim adına. Siz bu desteği vermezseniz biz hakikaten böyle atıl kalmış gibi oluruz. Yani kendimizi yalnız ve babasız hissederiz tabiri caizse. Onun için sizin bizi her programda, her karşılaşmamızda Mehter'e ayrıca teşekkür etmeniz veya selamlamanız bize ayrı bir onur veriyor. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum.
Ziyaretlerinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Belediye Başkanı Cengiz Ergün de Şehzadeler Mehteri'nin Manisa'nın en önemli tarihi kültürünü yansıtan ve yaşatılması gereken değerlerden biri olduğunu belirtti. 473. Uluslararası Mesir Macunu Festivali boyunca vermiş oldukları konserlerin festival coşkusunu arttırdığını söyleyen Başkan Ergün şöyle konuştu.
Değerli hocam, <clears throat> değerli Mehteranbaşı, ilgili yöneticisi, öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün yapmış olduğunuz ziyaret beni de fazlasıyla mutlu etti.
Tabii Mesir kapsamı ve diğer etkinliklerimiz kapsamında, aylık etkinliklerimiz kapsamında öncelikle <clears throat> ben bütün Mehteran'da görev alan arkadaşlara, başta şahsınız olmak üzere bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Manisa Mesir Festivali'nin 473. yılını kutladığımız bu senede de gerçekten Mehteran bizim tarihi kültürümüzden gelen geleneklerimizi bugünümüze yaşatan en önemli değer varlıklarımızdan bir tanesi. Buna sahip çıkmamız, bunu <clears throat> kol açmamız, el açmamız bizim en büyük görevlerimizden bir tanesi. Mesir kapsamı bünyesinde de hem kortej yürüyüşlerinde, hem karma törenlerinde, hem saçım töreni öncesi hem de Çanakkale Şehitleri ve Atatürk Sergi Salonu'nun açılışı noktasında gerçekten muazzam bir gösteri bütün vatandaşlarımızla paylaştık. Ben bir kere daha sizlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tabii ki bulunduğumuz makam ve görevler bu tür etkinliklerde her türlü desteği de bizim tarafımızdan yapılması gereken makamlar. Biz buna ilk geldiğimiz gün neysek bugün daha fazlasıyla katkıda bulunma içerisindeyiz. Ve bundan sonra da bu daha da fazlalaşarak devam edecektir. Bundan da kimsenin şüphe duymaması lazım. <clears throat> Önemli olan <clears throat> burada en önemli bizim için mutluluk verici bir noktada Sayın Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımızın Manisa'da ağırlama noktasında olduğumuz bu etkinlikler kapsamında Mehteran'ın vermiş olduğu o coşku, o güzellik, o kaynaşma, askeri bandoyla beraber mevcut Mehteran'ın birlikteliği gerçekten çok güzel ortaya güzellikler çıkardı. Sayın Genel Başkanımız da burada bize mutluluğunu ve memnuniyetini çok memnun olarak Manisa'dan ayrıldığında ayrıca ifade etti. Bunun da bilinmesini istiyorum. Bir kere daha teşekkür ediyorum.
Sağ olun.